Çiçeklerle hoş geçin, balı incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Konuşmak bize mahsus, olsa da bir güzel sus. Ya hayır de, ya hutsuz. Dili incitme gönül. Sevmekten geri kalma, yapan ol, yıkan olma. Sevelle diken olma, gülü incitme gönül. Başım olsa da yüksek, gözün enginde gerek. Kibille yürüyerek yolu incitme gönül. Mevla verince azma, geri alınca kızma. Tüten ocağı bozma, külü incitme gönül. Dokunur gayretine karışma hikmetine sahibi hürmetine kulu incitme gönül